Ticimax altyapısını kullanan sitelerde ana sayfanın S E O'ya uygun bir şekilde dizayn edilmesi kısmındayız. Buraya ulaşmak için ayarlar, genel ayarlar dedikten sonra arama motoru bilgileri menüsüne geliyoruz ve burada site başlığı, site açıklaması kısımları ile ilgileneceğiz. Site anahtar kelimeleri kısmı iki bin on dört yılından beri Google tarafından dikkate alınmıyor. Dolayısıyla bu kısmı boş bırakmanızı ben öneriyorum. Müşterime ait bir site olduğu için buraları ben düzenlemedim. İlk önce diğer altyapılarda bulunmayan bir özelliği deneyerek başlayalım. Google kelime öneri aracı aktif edelim. Örnek olarak bir kelime yazıyorum buraya. Trendyol. Bana Trendyol ile alakalı popüler diğer anahtar kelimeleri sıralıyor. Doğru çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim. Google'a gelelim. Trendyol yazıp yıldız koyduğumuz zaman popüler diğer aramaları bize gösterir. Az evvel gördüğümüz kısım da aynı şekilde çalışıyor. Yani buradaki birçok kelime orada var. Dolayısıyla Google kelime öneri aracını kullanabiliriz. Ancak bunu az önce gördüğümüz üzere manuel de yapabiliriz. Çok önemli değil yani. Site başlığıyla başlamamız gerekirse burada önemli olan iki unsur var. E-ticaret markası tire ana anahtar kelimeleriniz. Yani site adı tire ayırıcı unsur ana anahtar kelimeler. Buna bir örnek olarak da yapacağım az sonra. Marka adım Doğa Butik, site adresi doğa butik nokta com, ayırıcı unsur tire tercih ettim ben. Online giyim ve aksesuar mağazası. Neden online giyim ve aksesuar mağazası? Benim sattığım, en çok sattığım ürünler giyim ve aksesuar ürünleri. Benim Google sıralamalarında hedeflediğim kelimeler de keza buna yönelik giyim ve aksesuar kelimeleri. Ancak bundan önce giyim ve aksesuar kelimesinin sitenin ana sayfası için uygun olup olmadığına bakalım. Giyim ve aksesuar aramasını yaptığım zaman bu alanda en çok bilinen markalardan biri Aksesuar X. Benzer bir başlık yapısı kullanmış. Türkiye'nin en büyük online giyim ve aksesuar mağazası demiş. Ancak bunların da bir hatası var ki limit kriterlerini göz ardı etmiş arkadaşlar. Dolayısıyla ve kısmından sonrası görünmüyor. Biz aynı hataya düşmemek için üçüncü taraf bir araç kullanacağız. Bu site üzerinden Google'ın limit kriterlerini piksel bazında test edeceğiz. Buna göre ayarlayacağız site başlığımızı. Aksi takdirde az evvel dediğim gibi bu kısımdaki karakter bazlı limit kriterleri çok eskide kalan kriterler. Güncel olarak geçerli değil. Başlığımız bu şekilde. Tekrar üstünden geçelim. E-ticaret markası, ayırıcı unsur, en önemli anahtar kelimeler ve bunların da keza kontrolünü yaptık. Yani rakiplerimiz de aynı şekilde kullanmış. Hatta ikinci sayfada da benzer rakipler gene aksesuar ve giyim gibi başlık yapısını kullanmış. Trendyol gibi e-ticaret devlerine baktığımız zaman marka adı ve online alışveriş sitesi kısmı dışında çok kasmadığını görüyoruz. Yani sloganımsı bir yapı tercih etmişler. Ancak bizim sitemiz onlar kadar marka bilinirliği elde edemeyeceği için biz daha çok sıralamalara yönelik, S E O'ya yönelik yapılar tercih etmeliyiz. O yüzden biz daha çok marka adı ve anahtar kelimelere çalışıyoruz. Bunu alalım, sitemize ekleyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi bana iki yüz dokuz karakter kaldı şeklinde bir uyarı var. Ama tabii ki dikkate almıyorum. Anahtar kelimeler kısmı dikkate alınmadığı için Google tarafından burayı siliyoruz. Kesinlikle buraya ekleme yapmanızı ben önermiyorum. Site açıklaması kısmına geldiğimiz zaman müşterimiz limit kriterlerini aşan bir açıklama yazmış. Gene de test edelim aracımız üzerinde ve en fazla dokuz yüz doksan piksel olması gereken açıklamamız bin üç yüz on dört piksel çıktı. Ancak temelde doğru bir açıklama olduğunu söyleyebilirim. Yani marka adı geçmiş. Kullanıcıyı harekete geçirici mesaj var. Satılan önemli ürünler var. Tabi limit kriterlerine uydurmamız gerekiyor bunu. Online giyim ve aksesuar mağazası Doğa Butik ile saat, güneş gözlüğü, cüzdan, çanta, tişört, sweatshirt modellerini en uygun fiyatlara satın alabilirsiniz açıklamasını tercih ettim. Online giyim ve aksesuar mağazası ile en önemli anahtar kelimelerimizi geçirdik. Ardından marka adımızı yazdık ve neler satıldığını özetledik. Bunlar da keza gene bizim için önemli olan kelimeler tabii ki. Ardından kullanıcıyı harekete geçirici mesaja yer verdik. En uygun fiyatlara satın alabilirsiniz dedik. Dolayısıyla bu limit kriterlerine de uyduğu için doğru bir açıklama yapısı oldu. Sitemize ekleyelim.